Tamam mı? Senin bir suçun yok zaten. Bu işlerin müsebbibi senin kocan. Ben zaten sana bir şey olmasına hayatta müsaade etmem.
Ateşi vermeyecekler. Ateşi vermeyecekler, ateşi vermeyecekler. Ateşi vermeyecekler. Ateşi vermeyecekler. Ateşi vermeyecekler.
Ne düşünüyorsun?
Sonunda bir şerefsizlik yapacaklar da ne yapacaklar onu düşünüyorum.
Bizi görmemesi lazım ha. Yalnız olmadığını fark etmemeli.
Yok zaten sizi girişe yakın bir yerde bırakacağım. Allah aşkına sesinizi bile çıkarmayın, nefes bile almayın. Bana bir şey olursa da Bahar'la çocuk size emanet. Aha. Şahin şerefsizi bir sen eksiktin.
Yapma yapma. Aç Şahin'in telefonunu.
Ne diye açacağım telefonunu?
Ben yardım istemeye gittim Şahin'e. Aç.
Oğlum kimseye yardım etmez o. Bu senaryoyu 50 kere gördük. Arkamıza durursa bıçaklamak için durur bu.
Aç şunu.
Kartal. Benim.
Bahar! Bahar! Bahar iyi misin? He?
Ne oldu? Bahar'dan haber geldi.
İyiyim, iyiyim. Merak etme, iyiyim.
Şahin yanında mı?
Değil. Yani yanımda ama şu anda değil. Telefonu bende.
Tamam ne istedilerse yaptık, geliyoruz zaten oraya doğru.
Yanında kim var?
Var var, herkes burada, herkes burada. Çetin burada, Efe burada, Mesut burada. Bir şey olursa diye geliyor onlar.
Gelmesinler Kartal. Yani Yeşim'e ne yaptıklarını tahmin ediyorum. Aynısını bize de yaparlar. Ateşle bana. O yüzden kimse gelmesin sakın. Zaten bizi getirmeyecekler.
He?
Evet. Senin bir hata yapmayacağından emin olana kadar bizi burada tutacaklar. O yüzden lütfen ne diyorlarsa harfiyen yap, tamam mı? Baybars'a güvenemeyiz Kartal. Yanında kim varsa buraya gönder. Bizi alsınlar. Ateş buradayken olmaz. Tamam mı?
Tamam sen bana konum at.
İnternet çekmiyor. Tam konumu bilmiyorum ama...
Telefon eski, interneti yok. Riva kavşağını geçtikten sonraki depolardan birindeyiz.
Riva kavşağını geçtikten sonraki depolardan birindeyiz.
Tamam. Kim varsa sana gönderiyorum ben. Sen sakın korkma, tamam mı? Sakın korkma.
Ben hiç korkmuyorum. Sen de korkma, tamam mı? Sana bir şey olmayacak. Biliyorum.
Kocan sözünü tutmuş. Gidelim.
Ne diyorsun?
Ne diyorsa yapacağım.
İyi de arkadaş biz seni şimdi nasıl yalnız bırakacağız ya?
Abi çocuğumla karım bırakmayacaklarmış. Ne yapayım?
Tamam, tamam peki tamam. Hanım ne diyorsa o eyvallah tamam.
Daha önce de böyle olmuştu.
Ne demek o?
Ya sen buna bakma, yine bir şey söyleyecek. Dedim karamsar bu.
Hayır oğlum, tam aksini diyorum. Daha önce Bahar'ı dinlemediğimiz zaman hata yapmıştık. Belki bu sefer dinlersek.
Ben kraliçeme güveniyorum. En karanlık zamanda bile yolunu bizden daha iyi görür o.
Tamam o zaman biz Riva'ya.
He, Riva kavşağını geçince depolar dedi. Siz oraya bakın, o iş sizde. Yalnız sen Kamil'lere haber ver.
Tamam.
Sen de Şesu'yla Ruşen abi haber ver. Kaç kişiler bilmiyoruz. Kalabalık olalım, tamam mı? Bu Baybars'la kılıç işi de bende. Ailem size emanet.
Ailemiz kardeşim, ailemiz.
Eyvallah. Hadi.
Hadi.
Alo Şesu. Ben şimdi sana konum atıyorum. Sen Ruşen abiyi de ara, haber ver.
Kamil.
Bahar'la Ateş bizi bekliyor.
Herkes toplanın.
Gideceğimiz yere ateşi getirmeyeceksiniz değil mi? Yani sadece beni götürüyorsunuz. Doğru anladım değil mi? Kartal'ın her şeyi doğru yaptığından emin olduğunuzda tam kaçarken, savunmasız bir haldeyken onu vuracaksınız. Bizim için teslim olmuş, yalnızken. Baban öyle söyledi. Kocanın öleceğini bilmek seni ancak üzer dedi.
Bunu biraz da sen istedin Bahar.
Neyi?
Bu savaşın içinde olmayı Bahar. Bu savaşın içinde olmayı. Geçen arabayla yolunu kestiğimde sana bir teklifte bulundum. Sen onu seçtin. Yanlış seçim yaptın. Eğer doğru karar vermiş olsaydın bunların hiçbiri yaşanmıyor olacaktı.
Ben doğru karar verdim zaten. Biliyor musun? Bütün bunların yaşanacağını bilsem, yani tekrar o güne dönme şansım olsa, yine de Kartal'ı seçerdim.
Öleceğini bilsen bile mi?
Kartal asla ölmeyecek.
Babamla tam olarak ne konuştunuz?
Söyledim ya, ona bir teklifte bulundum diye.
Ne teklifi?
Biraz sabret, sen de öğreneceksin. O zaman göreceksin kararlarımdan ne kadar emin olduğumu.
Kaldır ellerini. Temiz.
Hayırlı akşamlar. Kartal. Büyümüşsün. Ama bakışların hiç değişmemiş.
Senin de.
Abi bırak, bırak gözünü seveyim abi, bırak. Olur bak. Abi yalvarırım bırak. Abi ne olur.
Ne oluyor lan? He? He. Sen bizi magazine maskara mı edeceksin lan?
Yok abi biz sizi çekmedik ki yeminle.
E o zaman hala korkuyorsun sen benden.
Pek sayılmaz. Daha ziyade sen benden korkuyorsun gibi artık. Baksana, tek kişinin karşısına bu kadar kalabalık geldiğine göre.
Sana güveneceğimi düşünmüyordun herhalde, değil mi?
Doğru. Ben de sana güvenmemekle iyi yapmışım.
Ne demek şimdi o?
Neredeler? Getirmemişsin onları. Hı? Anlaşmayı bozdun demek ki.
Yani çok bozdum demeyelim de.
Bahar!
Ne o? Beklemiyordun galiba.
Bahar!
Korkma Kartal. Korkma. Eğer Kartal'a olan kininizi bir kenara bırakabilirseniz, Kılıç'ın yaptıklarının bedelini onun misliyle ödetebilirsiniz. Çünkü oğlunuz hala bana çok aşık. En az sizin Biricik Hanım'a aşık olduğunuz kadar aşık.
Bu onun sorunu.
Ama sizin de çözümünüz olabilir. Böylece oğlunuzu affedebilirsiniz. Kartal'ı bırakın. Beni alın.
Üç kuruşluk bir sokak serserisi için kendimi feda edeceğim deme bana.
Bilmem buna siz karar vereceksiniz. Neriman Hanım'ı düşünün. Kartal da aynı aileden geliyor. Sizin imkanınız olsa onu kurtarmaz mıydınız? Kendinizi feda etmez miydiniz? Ederdiniz. Yoksa hala Kılıç'a bu kadar öfkeli olmazdınız.
Doğru. Haklısın. Sen baban gibi korkak değilsin. Ama pazarlık konusunda en az onun kadar iyisin.
Yalnız sen de bir detayı atlıyorsun.
Nedir?
İkinizi birden öldürebilirim. Kartal'ı ya da seni tercih etmem için özel bir neden yok ki.
Var. Eğer Kartal'ı vurursanız Efe sizi kimlerin kaçırdığını polise söyler. Efe susuyorsa Kartal istediği için susuyor. Kartal ölürse susması için bir neden kalmayacak. Peki siz bu detayı düşünmüş müydünüz? Düşünün bence. En doğru kararı vereceğinize eminim. Çünkü siz zeki bir adamsınız Baybars Bey. Zeki ama iğrenç.
Korkma Kartal. Bak karın ne diyor. Korkma. Dediğim gibi planlarda sadece ufak bir değişiklik oldu. O da güvenlik için. Bunu anlayabilirsin herhalde, değil mi?
Oğlum.
Oğlun biz gittikten sonra gelecek. Hani? Araç nerede? Güzel. Güzel. Ne? O zaman vaktidir.
Heveslenme. Oğlum almadan o tekerlerin hiçbiri dönmez.
Yanılıyorsun Kartal. Benim anlaşmam öyle değildi.
Bahar!
Kılıcı getirin!
Bahar!
Gitmek kolay. Ya sonrası?
Bahar!
Silebilir misin sende kalan
Devam et.
Bahar!
dudaklarımın nemini?
Benimle kal. Bahar buradayım bak.
Atamazsın,
Buradayım ben. Kal burada benimle. Bahar. Bugün bitmedi ki ya. Daha bugün bitmedi ki.
sende solan yüreğime.
Silebilir misin sende kalan
Seni seviyorum, çok seviyorum. Çok seviyorum seni, çok seviyorum.
dudaklarımın nemini? Atamazsın biliyorum. Senle solan yüreğime ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi. Yanarsın, ah yanarsın, verirsen bana kendini.
Var.
Ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi.
Var. Var. Var.
Yanarsın, ah yanarsın, verirsen bana
Işıklar. Sana annenin hediyesi.
Sizi kurtaracak birilerini göndereceğim. Senden tek istediğim ateşle birlikte oradan çıktığında bana bir mesaj vermeniz. Arayamazsın. Beni çoktan götürmüş olurlar. O zaman konuşacak durumda olamam. Ama bir şey bul. Benim görebileceğim yerleri yak abin gibi. Ya da ateşin sevdiği gibi havai fişekler belki.
Gitme kolay, ya sonrası? Silebilir misin sende kalan dudaklarımın nemini? Atamazsın biliyorum. Sende solan yüreğimi silebilir misin sende kalan?
Kartal. Bak bir şey demeyeyim diyorum ama kızın yüzünü kapattınız, orada nefes alamayacak kız. Bak kız nefes alamayacak diyorum abi. Abi aç. Kanman lazım olur, ben de sizinle beraber geleyim. Ay yaşıyor. Geleceğim sizden. Efe! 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 Bahar'ı vurdular. Bahar'ı vurdular ama ben ambulans çağırdım. Bir an evvel ameliyat alırlarsa kurtulur değil mi? He? Kurtulur. Bir şey söyle. Bir şey söyle oğlum. Bir şey söyle. He? Çaycı. Kapatma. Kapatma, kan lazım olur. Ben de geleyim karımın yanına. Karıcığım. Geldim kraliçem. Geldim, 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 geldim. He. Geldim. Kapattılar, kız nefes alamıyor. İşte bu kadar.
Geldiğimizden beri böyle söyledik, kaybettik dedik, dinlemiyor. Duymuyor sanki.
Rahatla gidiyoruz şimdi, tamam.
Tamam, en azından şimdi sizle gelsin, arabada gelsin, tamam mı? Ruşen abi hadi toparla abicim. Hadi onunla git, yalnız bırakma abi.
İşte bu kadar. Kapadılar kızın yüzünü. Geldik aşkım, geldim. Geç böyle. Tamam karıcığım geldik. Geldik karım. Bir saniye, morg diyor burada. Morg diyor burada.
Beyefendi sakin olun.
Ameliyathaneye gitmemiz lazım bizim.
Lütfen. Müsaade edin geçelim.
Tamam. Kartal.
Lütfen.
Kartal abi.
Oğlum sarsma meftayı, günah ya.
Ne meftası ya? Benim kanımı iyileşecek. Çekil. Çekil. Çekil.
Beyefendi sakin olun.
Bırak.
Sakin.
Bırak seni.
Sakin.
Sikerim ben lan.
Yoksa müdahale. Sakin olun beyefendi.
Bırak.
Beyefendi.
Lan bırak beni. Lan bırak.
Sakin sakin.
Düşüyor.
Tamam. Tamam. Bırak. Kartal oğlum. Oğlum.
Var. Var. Var.